Tarihte Bugün yirmi Nisan videomuza hepiniz hoş geldiniz. yirmi Nisan tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. bin yedi yüz doksan iki Birinci Fransa Cumhuriyeti Avusturya Habsburg Monarşisi'ne savaş ilan etti. Bu Fransız Devrim Savaşları'nın başlangıcı oldu. bin sekiz yüz kırk bir Edgar Allan Poe'nin Morgue Sokağı Cinayeti adlı eseri yayımlandı. Bu eser ilk dedektif hikayesi olarak kabul edilir. bin dokuz yüz yirmi dört Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası olan bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası yürürlüğe girdi. Aynı gün Bilecik il statüsüne kavuştu. bin dokuz yüz altmış yedi Swiss Britannia şirketine ait bir yolcu uçağı Toronto'da düştü. Kazada yüz yirmi altı kişi hayatını kaybetti. bin dokuz yüz yetmiş iki Apollo on altı uzay aracı Ay'a iniş yaptı. bin dokuz yüz doksan dört Türkiye'de Radyo ve Televizyon Üst Kurulu RTÜK kuruldu. bin dokuz yüz doksan dokuz A B D'nin Colorado eyaletindeki Columbia Lisesi'nde meydana gelen silahlı saldırıda on üç kişi öldü, yirmi dört kişi yaralandı. yirmi Nisan tarihinde doğan tanınmış kişiler. bin sekiz yüz seksen dokuz Adolf Hitler, Avusturya doğumlu Alman politikacı ve Nazi Partisi lideri. bin dokuz yüz on Fatin Rüştü Zorlu, Türk diplomat ve siyasetçi, eski Dışişleri Bakanı. bin dokuz yüz kırk üç Abdullah Kiğılı, Türk iş insanı ve eski Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. bin dokuz yüz yetmiş iki Carmen Electra, Amerikalı oyuncu ve model. bin dokuz yüz yetmiş üç Cem Yılmaz, Türk komedyen, oyuncu ve yönetmen. bin dokuz yüz yetmiş altı Ali Atay, Türk oyuncu, müzisyen ve yönetmen. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Bedük, Türk elektronik müzik sanatçısı. bin dokuz yüz seksen Seda Bakan, Türk oyuncu. yirmi Nisan tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. bin yedi yüz yedi Johann Christoph Denner, klarnetin mucidi olan Alman çalgı yapımcısı. bin dokuz yüz on iki Bram Stoker, İrlandalı yazar, Drakula romanının yazarı. bin dokuz yüz doksan iki Benny Hale, İngiliz komedyen ve aktör. iki bin iki Şükran Güngör, Türk tiyatro sanatçısı ve yönetmen. iki bin on altı Atilla Özdemiroğlu, Türk müzisyen, besteci ve aranjör. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. yirmi bir Nisan'da görüşmek üzere.